Mevzusu iman hakkında olacaktır. İman sözlük manası olarak tasdik etmek, emniyet duymak, güvenmek, karar vermek anlamına gelir. Ve hakiki anlamda ise iman, kalp ile tasdik, dil ile ikrarın adıdır. Ve iman, peygamberlerin din adına Allah'tan aldıklarını bize tebliğ ettikleri konularda kayıtsız, şartsız teslimiyetin, inancın adıdır. İman, Allah ve Resulü bir konuda hüküm buyurmuşsa, zararımıza da olsa, kazancımıza da olsa, aleyhimize de olsa, nedensiz, niçinsiz susup itaat etmenin adıdır. İman, insanı insan eder, belki de sultan eder. Allah'a imanı tam olan, zindanda dahi olsa bahtiyardır. Allah'ı tanımayan, Allah'ı bilmeyen, Allah'a iman etmeyen, saraylarda bile olsa bedbahtır. İman, her şeyi güzel gösteren bir nurani gözlüktür. Selamet ve emniyet yalnız İslamiyet'te ve imandadır. Hayat-ı ebediyeyi kazanmakta en birinci vasıta ve saadet-i ebediyenin miftahı, anahtarı imandır. İman hem nurdur, hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata bile meydan okuyabilir. Ve imanının kuvvetine göre hadisatın tazyikatından kurtulabilir değerli kardeşlerim. İman Allah'a tevekkülü gerektirir. İman size güç verir, kuvvet verir. İmanı hakiki olan insanlar yeryüzünde hiçbir şeyden korkmamışlardır Allah hariç. Bakın geçen İstanbul'da bir deprem oldu. Tedbir alacaksınız ama Allah'a tevekkül de gerekir. Depremden yaralanmayanlar pencereden, balkondan atlayıp yaralandılar. İman, Allah'a tevekkülü, Allah Celle Celaluhu'ya güveni gerektirir değerli kardeşlerim.
İman, Allah için sevmek ve Allah için buğz etmenin adıdır. Berra İbni Azib nakleder. Diyor biz Resulullah'la oturuyorduk. Allah Resulü bize öğrenmemiz için sorular soruyordu. Ve bir soruya geldi, Resulullah şöyle dedi: ashabım, imanın en sağlam kulpu nedir? Sahabeden biri ayağa kalktı. Allah ve Resulü bilir ama bana göre namazdır. Allah Resulü şöyle dedi: namaz güzeldir ama o değil. Başka biri kalktı. Ya Resulallah, imanın kulpu oruçtur dedi Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama. Allah Resulü oruç güzeldir, o da değil dedi. Biri kalktı, cihattır dedi Resulullah. Hayır. Cihat güzeldir ama cihat da değil. Nedir ya Resulallah, biz bilmiyoruz, sen söyle. Allah Resulü şöyle dedi: İmanın sağlam kulpu Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir dedi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Hakiki iman dedim. Birkaç maddede hakiki imanı ele alalım değerli kardeşlerim. Hakiki imanı elde etmek istiyorsanız Allah'a karşı pazarlıksız bir imanınız olacak. Bakın birkaç madde sayacağım. Benim tespitimdir, katılırsınız katılmazsınız. Hakiki imanı elde etmek için bir, pazarlıksız bir imanınız olacak. İman edersem cennette bana köşk var mı? Huri var mı? Irmak var mı falan değil, pazarlık değil. Hakiki iman pazarlıksız olur. Allah benden razı olur mu der, beklenti içerisine girmezsiniz. Hakiki imanı elde edenler pazarlıksız iman ettiler. Yahudi alimlerinden Abdullah İbni Selam var. Resulullah'ın Mekke'de peygamber olarak çıktığını görüyor, duyuyor. Kendisine diyorlar ki sen Beni İsrail'in alimlerindensin. Anlarsın bu peygamber midir, yalancı mıdır? Üç tane soru hazırlıyor. Bakın üç tane soru. Resulullah'a üç tane soru soracak. Ve Resulullah'ın yanına geliyor. Daha sorularını sormadan Resulullah içeriye girince Hazreti Muhammed'in yüzüne bakıyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Oradakiler diyor, hani sen pazarlıklı geldin, soru soracaktın. Onun peygamber olup olmadığını tasdik için üç tane soru soracaktın. Abdullah İbni Selam'ın ağzından çıkan cümleye bakın. Siz bana ne söylüyorsunuz? Şu yüze bakın hele şu yüze. Bu yüzde yalan olmaz. Bu yüzde yalan olmaz deyip kelime-i şehadet getirip iman ediyor değerli kardeşlerim. İki, bahanesiz iman. Bakın bunları yeni duyuyorsunuz. Bahanesiz iman. Bizim ne kadar çok bahanemiz var. Filan yapsın ben de yapayım. Başta hocalar gitsin biz de gidelim. Falan etsin biz de edelim. İmanınız bahanesiz olacak. Kur'an-ı Kerim Ashab-ı Kehf'ten bize bahseder. Zalim hükümdara kafa tutan yedi tane genç. Önlerinde giden bir hoca mı vardı? Önlerinde giden bir bilgin mi vardı? Kur'an-ı Kerim sayıları altıdır yedi diyen olacak, yedidir sekiz diyen olacak. Allah diyor ben bilirim sayılarını. Bahaneleri yok. Hiçbir bahaneleri yok. Allah'ın dinine karşı öyle bir imana sahipler ki bahanesiz iman. Ve o imanları hürmetine Allah üç yüz dokuz sene onları yatırıyor. Ve bu da yetmiyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah onların adına müstakil sure indiriyor. Kehf suresi. Bahanesiz iman değerli kardeşlerim benim. Sahabenin imanına bakın, yine bahanesiz imandı. Allah Resulü Bedir Savaşı'na gidecek. Hazreti Ebu Bekir'e diyor, ya Ebu Bekir ne yapalım? Çünkü düşman üç katı. Müslümanlar üç yüz on üç, müşrikler dokuz yüz kişi gelmişler. Hazreti Ebu Bekir bahanesiz iman. Şöyle diyor, ya Resulallah biz sana ve Rabbimize iman ettik. Sen ne dersen biz hazırız. Hazreti Ebu Bekir Ömer'e dönüyor. Ömer sen ne dersin? Bahanesiz iman. Hazreti Ömer, ya Resulallah bizler senin kılıncınız. İster kılıcını çek, ister kınına koy. Biz senin kılıncınız ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Sa'd İbni Muaz'a dönüyor. Sa'd İbni Muaz'ı bilir misiniz? Vefat ettiği gece Resulullah'ın haberi yok, Cebrail geliyor. Ya Resulallah bu gece senin ümmetinden, ashabından biri öldü. Ruhu semaya çekilirken Allah'ın arşı titriyordu.
Resulullah aleyhissalatu vesselam Sa'd bin Muaz mı vefat etti diyor. İşte bu Sa'd'a soruyor. Sa'd sen ne dersin? Bahanesiz iman. Sa'd İbni Muaz şöyle diyor. Ya Resulallah, biz Beni İsrail'in peygamberine dediği gibi sen ve Rabbin gidin savaşın demeyiz ya Resulallah. Sen emret, biz bu Kızıldeniz'e bile dalarız ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bahanesiz iman. Şimdi bizim imanımız bahanelerle dolu. Diyor ki başta hocalar gitsin. Başta hoca yapsın. Başta filan yapsın falan yapsın. Hayır. Hakiki iman bahanesiz imandır. Ve üç, beklentisiz bir imanınız olacak. Bak klasik hutbe dinlemiyorsunuz. Bir haftadır araştırıp yazıyorum. Beklentisiz bir imanınız olacak. Bizim imanımız beklenti içinde. Vakıa suresini okuyoruz zenginleşmek için. Namazı okuyoruz, namaz kılıyoruz malım artsın diye. Kur'an okuyoruz. Efendim Allah bana zenginlik versin diye. Veya güzel ibadet ediyoruz, insanlar bize ne güzel bir Müslüman desinler diye. Hep beklentimiz var. Ama hakiki iman beklentisiz imandır. Süheyb-i Rumi radıyallahu teala sahabeyle destekliyorum. Süheyb-i Rumi ilk iman edenlerden. Herkes Medine'ye hicret etmiş. Allah Süheyb'e bir zenginlik vermiş. Malı mülkü çok. Medine'ye hicret edecek. Müşrikler haber alıyorlar, Süheyb-i Rumi hicret ediyor. Hemen yolunu kesiyorlar. Nereye gidiyorsun? Ben Medine'ye Hazreti Muhammed'e hicret ediyorum. Olamaz. Sen Mekke'de mal kazandın bizim üstümüzden. Malının tamamını bize verirsen biz seni bırakırız. Bir düşünün, biz yapabilir miyiz? Süheyb-i Rumi diyor, malımın tamamına karşılık bana izin verecek misiniz? Evet, malının tamamını bize bırak, biz sana izin vereceğiz. Süheyb-i Rumi şöyle diyor, malımın tamamı sizin olsun, bırakın beni Hazreti Muhammed'e gideyim. Malımın tamamı sizin olsun. Beklentisiz iman. Yola çıkıyor Süheyb-i Rumi, Medine'ye gelecek. Allah onun bu ticaretini Bakara suresi iki yüz yedinci ayetle Resulüne bildirmiş. Süheyb-i Rumi içeriye giriyor. Hazreti Resulullah alnını öpüyor. Ne güzel bir ticaret yaptın Süheyb.
Ne güzel bir ticaret yaptın. Beklentisiz iman. Dört, itaatkar iman. İmanınız itaatkar iman olacak. Ne demek bu? Hoşumuza gitmese de Allah ve Resulünün hükmüne boyun eğeceksiniz. Allah ve Resulü bir konuda hüküm buyurmuşsa, menfaatinize de olsa, aleyhinize de olsa boyun bükeceksiniz. Ben buna da size bir misal vereyim. İtaatkar iman. Resulullah'a peygamberlik geldikten sonra yirmi bir yıl Resulullah'a düşmanlık güden Ümeyye oğulları bilirsiniz. Bunların on dokuz yaşında bir gençleri var. Attab İbni Esid. Ben bu gencin hayatını okudum. Vallahi dedim ben olsam dayanamam. Attab İbni Esid. on dokuz yaşında bir delikanlı. Ailesi yirmi bir yıl peygambere düşmanlık etmiş. Hicretin sekizinci yılı. Attab İbni Esid Mekke fethinde geliyor, Resulullah'a iman ediyor. Allah Resulüne sahabenin itaatına bakın diye anlatıyorum. Allah Resulü Mekke'yi fethetmiş, Mekke'ye vali atayacak. Sahabeler diyor ki Hazreti Muhammed Haşim oğullarından birini atar. Ya der Ali buranın valisidir veya Abbas buranın valisidir veya Zübeyir buranın valisidir. Allah Resulü daha yeni iman etmiş, üzerinden hafta geçmemiş. Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ki ben vali olarak on dokuz yaşında Attab İbni Esid'i tayin ettim. Resulullah aleyhissalatü vesselam. Sahabeden çıt çıkmıyor. Çıt. Kimse demiyor ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem bu olur mu, bu yakışır mı demiyor. Ama biz olsak itaatkar imanımız var mı? Vallahi ben bu olayı not alırken kendi kendime düşündüm. Orada ben olsam ya Resulallah daha bu yeni iman etti derim. Ama sahabi Resulullah aleyhissalatü vesselamın atamasına itaat ediyor. Şimdi biz bakın küçük bir dernek, vakıf yönetiyoruz, itirazlar bitmiyor. Adama bir görev veriyoruz, tekrar görevden alıyoruz, düşman oluyor. Düşman oluyor, itaat yok. İnanın böyle. Küçük bir dernek yönetiyoruz. Dernek yönetiminde adama bir görev veriyorsun. Görevden adamı aldığın zaman itiraz ediyor. Makam mevki sevgimiz var. Sahabe itiraz etmiyor, itaat ediyor.
Hazreti Ömer Ammar İbni Yasir'i Humus'a vali olarak atıyor. Ammar'ı. Aradan bir zaman geçiyor, Ammar İbni Yasir'i valilikten azlediyor. Ammar Medine'ye geliyor. Sahabeler diyor Ammar'la Ömer daha konuşmaz. Çünkü Hazreti Ömer azletti. Ammar İbni Yasir geliyor, Hazreti Ömer'le sarılıyorlar, sarmaş dolaş, birbirlerini öpüyorlar. Oradakiler diyorlar ki Ammar, Ömer'e kırılmadın mı seni azletti diye. Söylediği söz. Yahu diyor, ben bu göreve gelirken sevinmedim ki beni aldığında üzüleyim. Makam mevki sevgisi yok. Şimdi bizde makama gelmek için trilyon veriyor. Seçim döneminde babo kasayı açıyor, trilyonları veriyor. Nasıl olsa seçilirse on katını geri alacak. Ama sahabe itaatkar imana sahip değerli kardeşlerim benim. Ve beş, hakiki iman. İsar olursa siz de hakiki imanı elde edersiniz. İsar nedir bilir misiniz değerli kardeşlerim? Allah Kur'an'da diyor ki وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Sizin ihtiyacınız varken din kardeşinizi size tercih etmek. Din kardeşinizi nefsinize tercih ediyorsanız hakiki imana sahip olursunuz. Onun için Hazreti Resulullah sizden biri nefsi için istediğini din kardeşi için istemedikçe hakiki iman etmiş olamaz diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. İmanın tadını almak istiyorsanız, imanın lezzetini almak istiyorsanız bu dediğim maddelere dikkat edeceksiniz değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizi hakiki imanla şereflendirsin. Hakiki iman size Allah'ı buldurur. Hakiki iman size Allah'ı sevdirir. Hakiki iman size Allah'ın dışındaki şeyleri kötü gösterir. Hakiki iman Allah Celle Celaluhu'yu size buldurur. Onu bulan ne kaybeder? Onu kaybeden ne bulur? Bulsa başına bela bulur. Hakiki iman bizlere Allah'ı sevdirir, Allah'ı buldurur değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri hakiki imanı elde edenlerden eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an.